Arkadaşlar herkese hoş geldiniz. Bugün V S serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu bölüm altıncı bölüm oluyor arkadaşlar. Ve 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 bugün karşımda Yağız kardeşim var. Kendisi şöyle göstereyim arkadaşlar. Berthoud diye geçiyor Clash Royale'de adı, e, dört bin altı yüz kupalarda ve bugün onunla V S atacağım arkadaşlar. Destesi de bu, sanırım bunu kullanıyor. Yani bayağı da güzel kartlarını bayağı bayağı hepsini neredeyse açmış. Helal olsun, tebrik ederim gerçekten. Bugün arkadaşlar altıncı bölümde karşımızda Yağız var ve kurallarımız bildiğiniz üzere çok basit. üç maç yapacağız. Konuşamadım. üç maç yapacağız arkadaşlar. üçü de çekilişli olacak. Yani kimin şansı mı ya yaver gider bilemiyorum ya da kim mi daha iyi oynar bilemiyorum. Hak eden kazansın diyorum ve şöyle hani dostluk savaşımız olarak üçlü çekilişli yollayalım ve ilk maçımıza başlayalım arkadaşlar. Evet, Yağız kabul etti. Hocam ben bir dev seçerim ya. Yalnız üç kartlı çok iyiydi. Dev alasım geldi açıkçası. Deprem alacağım. Aslında mezarlık, zehir vesaire bir şey yapılabilirmiş de. İşte bilemiyoruz ki arkadaşlar, yani bilemiyoruz maalesef. Hocam burada kraliyet hayaletini alalım. Ee, elit barbarlar gider. İskelet ordusunu alalım. Oo, tomruk alırsa sıkıntı, kasırga alalım arkadaşlar biz. Ve ayrıyetten ne alabiliriz? Hmm, prenses alayım. Ve sonunda da güzel bir kart olarak ee, bana büyücü ver ya. Büyücüyü severim. Fire. Evet. Bakalım Yağız neler neler seçti ve nasıl bir maç olacak çok merak ediyorum. Bol şans diledi. Teşekkür ederim Yağız, sana da bol şans. Hocam şöyle bir devi salalım. Elinde nesi var hiç bilmiyoruz bile. Direkt sallamak istedim arkadaşlar devi. Evet. Evet, evet, evet. Büyülü okçusu varmış. Hmm. Hocam şöyle bir şey yapsak kraliyet hayaleti büyülü okçuyu alır mı? Alamadı. Sıkıntı değil. Evet. Hocam domuzlarla böyle bir atak. Vaa, domuzlara bak. Biraz çakallık yaptılar domuzlar bize karşı. Şöyle bir büyülü okçuya doğru attım ama biz de ufak bir hasar vermişiz bu arada arkadaşlar. Çok kötü değil. Evet, vermemiz gereken güzel bir hasar var bence daha. Hocam bir dev daha saldım. Ana kulemizi de açtık zaten. O bizim için çok iyi. Ee, bir alev topum olsaydı o büyülü okçusu falan yaşamazdı yani. Daha da iyi olurdu da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar maalesef. Evet, yolladı yine büyülü okçusunu. Şöyle kraliyet hayaleti atacağım. Ve ardından şöyle büyücü atacağım hocam şuraya. Hatta olursa şöyle yapalım.
Çok güzel abi. Hepsini oraya toplayacağım derken buz büyücüsünü attı. Orayı kullandı. Bu bizim için biraz sıkıntı olabilir. Evet. Tamam. Çok çok minik bir hasar verdik. Bir tane de büyücü vursun. Tamam işte bu güzel. Hocam tomruğunu kullandı o. Prensesimi sallayacağım. Prensesim bir iki tane vurursa çok iyi iş yapar. İkiyi de vurdu vallahi, harbiden de vurdu. Çok iyi oldu. Benim için çok iyi oldu. Hasarı da biraz eşitlemiş olduk açıkçası arkadaşlar. Şöyle atalım. Elit barbarlar. Yine hasar yedik ama güzel de bir şey yaptık. Engelledik açıkçası. Yapacak bir şey yok. Hocam elimde depremim var. Neyse kullanmayacağım. Kraliyet hayaletimi en geriden salacağım. Bu arada benim elit barbar gitti vurdu. Bir tane vuruşu çok götürüyor arkadaşlar ya gerçekten. Şöyle gelir misin? Oduncuyu o tarafa çektik. Devi bu sefer savunma olarak kullandım. Ya büyücüm falan harcamak istemedim arkadaşlar açıkçası. Deprem atacağım. Şöyle iskelet ordumu atacağım. Şey prensesim ölmesin diye uğraştım ama maalesef ki öldü. Hocam şöyle gelir misiniz hepiniz? Çok güzelsin. Çok temizsin. Buz büyücüsü ölsün. İki taraftan da bu arada hasar verdi Yağız. Biraz da tehlikeli oynadı. Hmm. Hocam ben şöyle devimi salacağım. Sıkıntıya girmek istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi güzel bir atağa kalkmak istiyorum. Şöyle gel oduncu. Elitleri buradan saldım. Yani büyük ihtimalle bu saatten sonra engelleyemez. Çünkü o tarafa çok fazla yoğunlaştı, sağ tarafa ve benim devim oradan çok güzel bir hasar verdi. Hatta depremi de sallayacağım. Deprem alır mı derken dev son yumruğuyla <laughs> yumruğuyla indirmeye başardı kuleyi ve ilk maçı biz kazanıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. Yağız da iki taraftan falan geldi. Bayağı gayet iyi oynadı yani, yalan olmasın. Hocam hızlıca şöyle ben ikinci maça geçmek istiyorum. İkinci üçlü çekilişli. Çok eğlenceli oluyor ya. Rastgele kartlar ve sizlerle beraber oynamak arkadaşlar çok çok eğlenceli oluyor. Şimdi hocam bu sefer zehir almak istiyorum. Artı kara prens istiyorum. Hmm, mezar taşımız gider. Hocam dev goblin alacağım. Yalnız karşı tarafta mega şövalye golem bir şeyler gördüm. O bak bizi sıkıntıya sokabilir. Havai fişekçi alacağım arkadaşlar. Pekka alacağım. Aslında var ya, şu dev goblini almasam daha daha iyi olabilirmiş de yapacak hiçbir şey yok maalesef.
Home. Cellat alacağım arkadaşlar. dört nokta üç çok ağır bir deste gibi gözüküyor. Aslında bak, e, Pekka'ya okeyim. Kara Prens falan da çok güzel. Zehir de çok güzel ama Dev Goblin olmasaymış bence daha da iyi olurmuş gibime geldi açıkçası arkadaşlar. Bol şans sana da bol şans Berthold, yani Yağız. Kardeşim havai fişekçimi salladım kulenin en gerisinden. Elinde neyim var merak ediyorum. İksirim tekrardan doluyor bu arada. Mezar taşımı dikeceğim. Salladım mezar taşını. Ana kuleyi açmaya çalıştı büyük ihtimalle. O da e, başarısız oldu bu işlemiyle. Bu arada Valkyrie'de bayağı eritti yani havai fişekçi falan. Bayağı oyaladılar orada iskeletler. Çok güzel. Havai fişekçi de daha ölmedi bu arada. Bu da benim için çok iyi. Hocam şu kameramızı şöyle yapsak nasıl olur? Evet, daha iyi olur gibi sanki. Sanki de, sanki bir tık daha güzel oldu gibime geldi. Şimdi ee, cellatı buradan saldım. Aslında salmama çok da gerek yokmuş. Çok güzel abi. Orada şey öyle. Şöyle ufak bir şey yapsam. Hani elinde neyin var? Mega şövalye almış. Mega şövalye almış. Çok güzel abi. Buna karşılık bir Pekka'mız var. Buna karşılık bir Pekka'mız var. Şöyle dur. Yavru ejder falan hiç vurmasın abi. Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok. Çok süper oldu hocam. Bir daha havai fişekçi yolladım. Ee, korumaları var. Bizim var ya sağlam atağa çıkmamız lazım. Sağlam atağa çıkıp öyle almamız lazım. Bomba kulesinde bir tane. Nice. Güzel. Kötü değil. Mezar taşını dikeceğim arkadaşlar. Destem dönsün. İksirim de birikiyor zaten. Evet. Alev topunu attı. Bomba kulesi vurmasın diye buraya dikmedim. Buraya diktim. Bu sefer de alev topunu attı. Hocam dev goblini saldım. Yani destemde iki tane böyle şey dev karakter var. Mega şövalyesini bu sefer buradan salmayı tercih etti. Şöyle yapsam. Yalnız şaka maka eritti ha. Şöyle gelir misin? Şöyle gel, şöyle gel. Gel sen de bir şey fark etmiyor. Mega şövalye vuracak. Oraya bırakacağım arkadaşlar. Orayı bırakacağım ve buradan atak yapmaya kalkacağım. Çok güzel. Alev topunu geri itti. Geri itse bence daha da kötü olabilirdi. Hocam şöyle gider miyiz? Elinde megası var diye e, <laughs> umuyorum. Ah be celladım ölmeseydi. Zehir sallayacağım arkadaşlar. Yalnız e, her şeye rağmen bence iyi engelledi. Evet, gerçekten her şeye rağmen bence iyi engelledi. Şöyle yapacağım.
Şöyle yapacağım hocam ya. Buraya Pekka ile tutacağım. Hatta Pekka'nın da yolunu o tarafa çevirirsek çok güzel olur. Şöyle de cellatı sallarım. Şimdi gideriz gibime geliyor. Bir de şöyle Kara Prens. Valkür'ün de o tarafa doğru kullandı. Sanki biraz kötü Valkür kullandı gibime geldi. Bu arada arkadaşlar ben çok iyi yakaladım. Bu saatten sonra da giderim. Hatta orayı da alırım. Orada bir ufak hata yaptı gibime geldi. Hocam çok güzel maçtı. O kasırga hamlesi biraz sıkıntıydı. Pekka'yı diğer tarafa çekmeler falan. Çok güzeldi. iki sıfır yaptık arkadaşlar ama kurallar gereği ben üçüncü maçı da yapmak istiyorum. Yağız kardeşimle. Şöyle üçüncü maçı da yolladım. Gayet eğlenceli oluyor. Yensek de yenilsek de <laughs> önemli değil. Hocam alev topunu alırım. Ee, yavru ejder alacağım. Korumaları alacağım bu sefer. Kıvılcımla oynamak istiyorum. Bu sefer de Kıvılcımla oynamak istiyorum. Balıkçıyı alacağım arkadaşlar. İksir golemi güzel. Oo, uçan makineyi alacağım. Ve son kartı olarak da kıvılcım şey kıvılcım diyecektim. Kasırgayı alacağım. Bence destemiz iyi gibi. Çok da kötü durmuyor açıkçası. Bol şans. Yağız kardeşim. Çok teşekkür ederim. Emojinden dolayı da ben de şöyle kalp atayım. Evet, ilk hamleyi biraz senden bekliyorum açıkçası. Direkt kıvılcımımı çıkartacağım arkadaşlar. Hoppala. Bu kasırgayla çekmedim. Şöyle yapsam çok güzel. Bir de şunu koysam şuraya nasıl olur? Gider miyiz peki? Çok güzel. Uçan makine temizliyor. Ah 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 ah. Hocam bir alev topu şuraya gider gibi, gibi hissettim. Çok da güzel gitti açıkçası. O gece cadısı falan öldü. Kuleye de odaklandık biz. Çok güzel bir hasar verdik arkadaşlar bana göre. Şöyle geri doğru çekeceğim. Arkadaki cadı falan ölsün. Dur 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 dur. Oo, son anda da maalesef ki zehir vesaire olduğu için yine bir tık hasar yedik. Olsun, az hasar yedik. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yine iksirim var. Güzel. Biraz sakinledi şu an ortalık. Ben de gayet güzel hasar verdim bu arada. Şimdi şimdi şimdi. Buz büyücüsünü çıkarttı. Yavru ejderimi çıkartacağım arkadaşlar bu sefer. Hmm. Hım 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 hım. Şöyle yapsak, uçan makineye attım. Balıkçıyla şöyle çeksem birini. Nasıl olur? İskelet falan değil ama. Ya iskelet çekmeyecek miyim? Balıkçı gerçekten çok güzel bir kart arkadaşlar ya. Taktiksel oynadığınız zaman çok işe yarayan bir kart. Cidden. Hocam bunu böyle çekebilir miyiz?
Çekemedim. Neden çekemedim hocam peki ben bunu? Şu güzelim kartı ben neden çekemedim? Çok fena hasar verdi bu arada bana. Yalnız diğer kuleme de güzel bir hasar vermiş. Onu erken oynaması belki bir tık hata yapmasına sebep olacak derken bir hasar yedik. Bir hasar yedik arkadaşlar. Ama şöyle geliyorum. Bu arada da çok fena geliyorum. Sizce nasıl olur hocam bu durum? Çok güzel yakaladım gibi. Balıkçı oradan gece cadısını aldı. Çok temiz o kuleyi almayı başarıyorum arkadaşlar. Şöyle dur. Şunu durdurmaya çalışacağız bir şekilde. Geri gel abicim. Geri gel abicim. Abicim geri gel. Hocam bu taraf gidiyor ama bu taraf gidiyor ama. Bu taraf gidiyor ama derken iki tarafın da canı çok az şu an. Ve abi maç bitti. İki tarafın da canına bakar mısınız arkadaşlar? Bir taraf yüz on altı, bir taraf ee, iki yüzlerde bir şeydi. Gerçekten çok iyi maçtı. Son maç kıvılcımı denemek istedim. Çok teşekkür ediyorum Yağız kardeşime. Ee, bu bölümümüzün de konuğu Yağız oldu arkadaşlar. Bir sonraki Clash Royale bölümlerinde, bir sonraki V S serilerinde görüşmek üzere diyelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.